Merhaba arkadaşlar. Bugün Left dört oynuyoruz.
yirmi üçüncü bölümde kalmıştık değil mi oğlum?
Evet.
Ben başlıyorum. Aa, yetişemedim.
Öyle uzun bir süre tutarsan uzun bir süre öyle karar.
Geçtim. Biraz yetişebileceğiz mi sence?
Yetişebiliyoruz.
Yetiştik. Hop ninja. Oha, o bana vurdu lan. Eyvah eyvah. Çok az canım kaldı.
Bir can. Genelde mi sana? Zıpla. Dene zıpla. Zıpla.
Hop, ne yapıyor bu ya? Lan düştüm.
Zıpla. Dene zıpla. Şimdi zıpla.
Hoppa, geçtim mi ben bu bölümü? Geçtim. Onam. Öksürdüm. Onam üç tane. Aha, birini yedim.
Sana bir şey de söyleyebilir miyim?
Tabii.
O düğme nereye açıyor?
Aa, sıra sende.
Ben gitmiyor.
Hop, testere.
Testeyi de hiç sevmiyorum ya.
Onu oradan atacağım.
Hadi.
Hı hı. Sonuna kadar bekle bence öbür tarafta. Devam et. Tamam tamam sen. Evet.
Bu ne? Çok kolay.
Oley.
Hiç can gitmeden. Şunu açar mısın? Oo.
Ninja mı?
Ya hatırlıyorum ben burayı. Şöyle yavaşça böyle yapalım. Sonra şimdi ne yapacağız?
Bence onu yavaşça ittir, yukarı çık. Beklemene gerek yok. O tahtanın üstünde dur. Evet. Ee. <laughs>
Hiç de canım gitmedi. Ben hatırladığım kadarıyla çok kolay. Aa, kolay dedim zormuş. Dedim de.
Hop, yıldızı kaçırıyorum.
E onu nasıl yapacağız? Yolu yolu bitmez. Sana bir şey söyle.
Onun üstüne on, onları öldürürken yapacaksın. Daha yukarı zıplıyorsun ya. Şimdi. Bak. Üstüne zıplayacaksın oğlum.
Kafası şurasından mı demek istiyorum?
Hı hı. Şimdi. Ben üstüne
Merak etme, hep çıkıyor.
bak orada dur. Üstüne zıpla, üstündeyken zıpla. Bak sola basacaksın oğlum. Bak öleceksin şimdi, dikkat et. Ver, sıra bende.
Sen yapacaksın.
Almadığımız yıldız mı var?
Ninja ya da yıldız yerine de olsun.
Hmm.
Yıldız yerine bak. <laughs> Hı.
Gördün mü?
Yıldız yerine yıldız yerine baksana bir.
Hatta. <laughs> Geçtim bölümü.
<laughs>
Eyvah eyvah, bu ne?
Çok kolay. Bu ne? Çok kolay. Bıktım bu sesten.
Niye? Sesleri sesi.
Bayağı fazla çıkıyor.
Oo.
Keşke benim sıram.
Bak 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 bak, üstüme üstüme zıplıyor ya.
Sıra sıra duruyor bir de. Değil mi? Ve de sıra sıra duruyor.
Sıra sıra geliyor ama benim hoppa. Gel bakayım, gel gel sen.
Ha. Bu ne? Çok kolay.
Eyvah. Şunu bir öldürelim ya. Bu Aa! Lan! Bak ya, küçücük şey bizi öldürecek ya. La gittim.
<laughs>
Bölümü zor geçeceğiz herhalde ya.
Evet.
Aa, geçtik.
Hiç düşmüyormuşum. Ya ninja çok zor.
Abi. Ama.
Olmadı. Bence öl. Sıra bana geçsin. Yo, ölmene gerek yokmuş. Üç yıldız almışsın zaten. <laughs> Boşu boşuna öldük.
Bir şey olmaz.
Şu Ninja'nın sesini çok seviyorum ya.
Niye?
Wow, wow yapıyor. Aa, ben düştüm.
Hı. Hayır.
Eyvah. Vallahi Allah. Ne kadar su... Aha. Bak ya.
Bir hakkın gitti.
Ben de onun hakkını.
Bir hak, onun bir hakkı gitti.
Ben... Aa. Eyvah.
Senin bir hakkın gitti.
Aa.
Senin bir hakkın gitti.
Olsa çok bağırıyorsun. Heyecan yaptım ben.
<laughs>
Heyecanlandırıyorsun beni.
Bütün yıldızları aldım ya.
Bravo.
Ben yanmasam geçemeyeceğim. Ha, boyu hatırlıyorum ben. Şöyle yapacağız. Şöyle gitsin. Yavaş.
Bunun üstüne zıplamamız lazım.
Öyle bekleyeceğiz.
Bravo.
Hmm.
Sıkıştık. Olmadı. Çok götürmene gerek yok ki.
Bir şey olmaz. Böyle daha kolay.
Biraz hızlı gitsin o zaman.
Çift zıplama ama.
Oo.
Çift zıplama mı?
Ver bana.
Ya bu ne ya?
Oradan ver bak.
İnsan ya.
Çok geri götürüyorsun, ondan olmuyor. Çok geri götürüyoruz.
Ya şu süreyi hiç sevmiyorum ya.
Süreli de ki. Ha şey mi?
Süre. O gitsin.
Aa. Ama böyle olmaz. Bak biz anlaşamayız böyle yapar.
Oyunun yapımcısını söyle. Bu bölümü yapamıyoruz diye. Başka bölüm ayarlayayım bunu. De.
Sana bir şey söyleyeceğim. En büyük olan var ya.
Eyvah kaçırdım.
En büyük boss var ya. Baba. Buradaki. Bossların patronumuş.
Hmm.
Bossların patronu.
Bak benden hızlı gidiyor ya.
Evet.
Bak bak yakalayamadım yine ya.
Tam donuyordu ama.
Bak hızlı olunca hızlı gidiyor. Az vurunca. Bak şimdi az vuran bak. Bak şimdi az vuruyoruz buraya. Bak az, az vurunca da ama orada bekliyor. Biz orada duruyoruz diye mi böyle oluyor acaba? Dur hem yavaş yapalım bakalım.
Niye hızlı yapıyor? Ay yavaş yapıyor.
Şöyle uzakta duran bakalım ne yapacak. Acaba biz mi engelliyoruz yukarı kalkmasın? Ee, zor geçtik.
<laughs> Nasıl yaptın?
Dediğim gibi.
Yıldız oldu. Zıpla, zıpla. Şimdi de zıpla. Basını. Çok kolay.
Eyvah bunlar bitmeyecek herhalde.
Bitmez bit.
Eyvah.
Hadi. Dene doğruyordu ama.
Oğlum bu bana, bana vuruyor.
<laughs>
Eyvah yapamadık.
Yapmasadım ya. Bas. Buna da alıştım yani.
Dedem sıfır can olmasını da hiç sevmiyorum. Hı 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 hı. Yukarıdan da unutuyorum. Hmm. Yes.
Yok istemiyorum. Hı. Evet, buralar kolay. Da. Sonra da kızar. Aa. <clears throat> Aa, burası çok zordu. Çok, çok zor ya. Oy. Çok zor ya. Aa, komik mi yani?
Geri geldim. Anam. Kaç bölüm geçtim? Burası geçtin mi?
Evet. Burası geçtim bile.
Bak
Çok zor ya.
değil aslında da. Düşüyor. Aha, <laughs> ben bir kere daha oynayacağım ya.
Çok. Üç hakkım daha var.
Eyvah.
Hayır, üç hakkım var.
Hayır canım, bir kere de bitiyor oyun.
Bir şey olmaz.
Aa, nasıl geçeceğim ben burayı? Dur, çözmem lazım.
Üç hakkım daha var.
Çözmem lazım. Aa, geçtim.
Bir canım kaldı. Acaba yapabilirsin bunu.
Lan ne kadar hızlı geçtim ya.
O dersin.
Aa! Ha, bir canım vardı ya, ondan gitti herhalde.
Hmm. Ya unutmuşum ya.
<laughs> Erken atladın.
Her şeyi unutmuşum ben. Hem de bu bölümü yaptığımı bile hatırlamıyorum. Bu bölümü yaptığımı bile hatırlamıyorum ben. Yapabilirsin.
Yaparım tabii oğlum, ben oynuyorum. Hoppala. Şunu şöyle bir görünelim. Görünecek adam olalım. Görün, kaç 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 kaç.
Üstüne zıpla.
Pat. Aa, ikisi birden gitti.
Hı.
Anam bunlar ne be, pres. Eyvah. Nasıl kaçtım ama? Aa, daha dokunur dokunmaz patladı. Ne yapıyorsun? Eyvah eyvah, üstüne geliyor. Sıra, sıra bende.
Çok zor ya. Ben anladım yap ne yapacağımı.
Eyvah, sıra sende. Sıra sıra oynuyoruz. <laughs> Anladın, böyle mi yapacakmışız?
<laughs>
Oğlum daha zıplam zıplamama gelmiyor. <laughs> Aferin oğlum, ne güzel anlamışsın sen.
Ya.
Atla.
Nasıl yaptın?
Kaçtım. Kaçarak yaptım.
Sesimi değiştirdim he.
<laughs> Anam durdurdum bunu, terse döndürdüm. Eyvah! Eyvah, yine geldik ya. Zıpla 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 zıpla. Aferin. İki canını birden götürdü ama.
Ki canım.
Hızlanmasını bekliyoruz. Evet ve geçtin. Aferin benim oğluma. Çınar Ayaz.
Bunda ne yapacaktık? He, hatırladım.
Bekle. He, o oraya gelecekti.
Ben bunu hatırladım.
Tamam şimdi. Şimdi. Yakala yakala, çok gitme. <laughs> Boşluğa düştü.
Ya çok zor ya.
Değil oğlum. Çok bekledin. Bak şimdi bak. Yapma öyle. Evet.
Hı? Bir bölümde.
Bu bölümden sonra diğer bölüme geçeceğiz.
Ne?
Diğer videoda görüşmek üzere diyeceğiz. Bu bölümde geçersek.
Yemek bitince tekrardan.
Eyvah eyvah eyvah. Lazer varmış ya burada.
Çok kolay.
Ee, yıldızı alamadım. Bu bölümü dur ben baştan başlayayım ya. Bu bölümü hile değil oğlum.
Öyle.
Sadece yıldızı alamadık ya. Yıldız, altınsız geçmeyelim.
Hoppa, yakalayamadım yine. Eyvah. Eyvah. Ay ay. Sıra sende. Ne yaptın? Sıkışacaksın orada. Bu bölümü bitirip kapatıyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hadi. Çok zıpladım. Unutuyorum ben orada lazer olduğunu hep ya. Bekle bekle bekle. Heh. Eyvah. Yine aynısı oldu ya. Ne oldu lan, ben daha zıplarken ayağı ay dedi. Canı sıkıldı herhalde. Hayır. Yanlışlıkla geri geldim.
Buraya da öğrenmişiz biz.
Oh be. <laughs> Niye bağırıyorsun oğlum?
Ya çok zor ya.
Değil aslında da biz mi beceremiyoruz acaba?
Aslında zor da değil ya. Zor değil, biz yapamıyoruz.
Evet. otuz dokuzuncu bölümden tekrar başlayacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde görüşürüz.
Beş mil, beş bin like istiyoruz. Ee, zili de açmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.